Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi günler dilerim. Bugünkü konumuz caraskal. Caraskal aldım internette, hepsiburada.com'dan getirttirdim. 250 kiloluk aldım, işe yarar mı diye. 6 ay önce bu videoyu oluşturmuştum arkadaşlar. Kısmet bu zamanaymış. İşten güçten bir türlü oluşturup paylaşmak kısmet olmadı.
Ama bunu bastık, geri nasıl çıkaracağız şimdi bunu?
İlk defa kutusundan açtım ve videoya o çekimine başladım. Demirciden bir boy demir aldım. Demiri kendim kaynattım. Ve onu da caraskala bu şekilde yerleştirdim. L şeklinde kaynattım arkadaşlar ve boyadım.
Az yaklaş. Şuradan al, burayı al.
Gayet güzel oldu. İşe yarayacak mı diye baktım. Gayet yaradı. Ancak parasına göre. O zaman 850'ye almıştım. Şu an 1100-1200 civarı tahminime. Bakmadım fiyatına. D-Max. Hepsi hemen hemen aynı zaten. Sadece bir kafama yatmayan tarafı yavaş inip kalkıyor. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. İşten anlayan birine hızlı inmeyi, en azından hızlı bir şekilde insin istiyorum. Ben kum çekmede kullandım. İlerleyen zamanlarda daha değişik işlerde kullanmayı düşünüyorum.
Tamam. İndir şimdi.
İlgi ve alakanızdan dolayı teşekkürlerimi iletiyorum ve abone olun ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi günler.